Ama bir adam bizimle birlikte girdi galiba.
Yo yo attım onu son anda.
Emin misin? Ben girdi diye gördüm.
Evet bak. Bak sağ üstte üç kişiyiz.
Uf, nice.
Ananı avradı. Araba araba araba.
Selamünaleyküm.
Alo Ali kim abim?
Yaz tatili büyük babamın yarrağını
Yaran bey.
<laughs>
senin kamp gezisini götürmeye karar verdi. Ayrıca birkaç arkadaşı da davet etti. Büyük babam rehber olarak büyük babam kamp yaptığın yerin tenha bir yer.
Tamam.
Ormanda sessiz bir alan. Büyük babam benim orospu çocuğu herhalde. Sessiz bir yeri seçmiş burası.
Büyük beni sik. Anne siz ve arkadaşlar tüm eşyalarınızın dağıldığını ve dağıldığını ve dağıldığını görmek için sıkıntılı bir çığın içinde.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha.
Yürü.
Hiç şaşırmadım.
Nereye gideceğiz? Babam ki büyük babam gelsin.
Aha.
Allah.
Büyük babam Zeus. İndir be dede be. altı x mi be? Bakalım ya. Arkadaşlar. Tipiniz yüzünden oyundan korkamıyorum.
Kanka bu Barış'a ne senin skinin aynı insan skin yapar amına koyayım.
Oğlum default skindeki. İkimiz de default skinlerde oynuyoruz.
Allah sizin cezanızı vermesin.
Yolu takip edelim bari be Sercan'ım, ne diyorsun?
Kanka ben yolu takip ediyorum şu an.
Biraz sığınak bul diyor.
Biraz sığınak.
Bir buçuk iki.
Bence bir sığınaktır o.
Biraz, yok birazcık. O güzel.
Kabin.
Ha, kabin.
İyi. İyi.
Bence buraya gidelim kanka.
<laughs>
İyi. İyi. İyi.
Bu nasıl? Bu ne? Gidelim bence buradan. Bununla bir işimiz yok gibi.
Şeye gidelim kanka.
Burada ses var. Ben yapıyorum. Kusura bakmayın. Yolu mu takip etsek acaba Sercan?
<laughs>
Şu taraftan gidiyorum.
Siz yapın da canavar anamızı siksin ya.
Bir şeyler var. Ananı sikeyim, adam ölmüş.
Hayır ölmemiş, kıpırdanıyor hala.
Aa.
Ölmüş.
Adamın serverı çok kötü, laglanıyor. Ciddiye almadım ölümü.
<laughs>
Aha. Aha.
Evler var. Gel gel.
Bulduk.
Altıma sıçtım.
Büyük babamızmış. Sen dedemiz oymuş.
Nasıl ya?
O sallanan adam dedemizmiş. Düşünsene.
Of!
Kanka ya buraya girmememiz lazım.
Niye?
Kapıyı açmak için bir anahtara ihtiyacım var.
Anahtar.
Kulübenin anahtarı. Aptal aptal Şimşek McQueen sesleri vermeyin.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha
Oraya
Para da
hiç şaşırmadım.
gidilmiyor.
Belki kuyuyu kontrol etmek için.
Ananın amcı. Om.
Abi.
Bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Daha yeni geldik oradan amına koyayım. Hatırlıyorsunuz mu yolu?
Evet evet ben ezberledim, sıkıntı yok.
Siktir et, yol takip ediyoruz, götürüyor bir yerlere bizi.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Ezberledim diyor bir de. Yarım saattir toprak yolu takip ediyoruz harbiden ya. Şu taraftadır ya, şu taraftadır. Nerede olacak? Outlast arkadaşlar, evet. Outlast e, şeydeyiz. Multiplayer haline oyunu çıktı, onu oynuyoruz.
Outlast üç eee
D L C versiyon.
Closed Beta. Bir şeyler oluyor.
Bir şeyler olduğu yok.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Nasıl yok? Arkamızdan sesler geliyor.
Ateş yanma sesi geliyor. Kim yakıyor bu ateşi amına koyayım?
Anlamadım.
Orman mı yanıyor acaba?
Iya.
İyi. Ananı sikerim.
Burada kırmızı gözlü bir adam var.
Sikimde değil.
Ah, kanlı olmuş her yer.
Baktık buraya, ne oldu?
Aşkım.
Aa, anahtarı ay, ay, ben anahtarı buldum. Öldüren adam olmalı.
Kabine gör, geri dön. Kabine.
Buradan arkadaşlar gelin bak, yoldan takip edelim.
Aşkım. Ne çimenden?
Aya.
Bebeğim. Ah.
Aya. Aya.
Ay ay. Ay. <laughs>
Kabine geri dön.
Bıyığı nasıl iyi olarak çevirmiş acaba harbiden?
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Orospunun çocuğu.
Ben galiba osurdum.
Cam altıma sıçtım.
Yutkunamadım ben, yutkunuyordum.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Aa, ölen adamın profili.
Ananı sikeyim.
Osman! Help me.
Bunlar hile kullanıyor beyler bu arada.
Dedem.
Bunlar hile kullanıyor.
Kanka dedemiz bir sikici galiba.
Dedem demiş ki torunlarım madem e, çok yaşayacak, ölmeyecekler.
Bak.
Ben torunlarımı buraya bir getireyim be.
Sike sike öldürürüm.
Torunlarım belki burada ölür. Oya.
Aynı hareketler yapma. Panik atak.
Ne güzel kokuyor lan evim.
Oya.
Ba bacağı, ba bacağı, bacakları göster. Amına kodum çocuğa ya. <laughs>
Smile.
Kurt bu bu böyle abla tahla sahla tahla.
Yardım bul. Yardım arıyorum. Yardımı nereden bulacağız?
Bence cinli.
Hay Allah ya. Hiç bilmiyorum ya. Şöyle falan yoldu. Ölmeyi vardır ya.
Korku oyunlarında iyiyimdir. Ben üst kata çıkıyorum.
Sağ tıka bassanıza.
Tamam, takip ediyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerri vesvesil.
Sağ tıka sağ tıka. Ne bu?
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Tamam. O zoom yapıyor. Pardon. Bir şey yok oğlum burada.
Niye? Bir sığınmak için bir yer al işte, yatak var.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Sığınalım amına koyayım. Yardım bul.
Aa!
Ananı sikerim ha.
Tuvalette kanlar.
<laughs> Ya bu kadar kötü jumpscare ama yine de korkutuyor hani çıkınca.
Her yerde saat saat.
Me, me, merdivenle çatı katına çıkıyorum.
Arkadaşlar bu arada bu grafikleri güzel olan <laughs> oyundu.
Geldim.
Kesin burada bir şey var.
Ya da kötü grafikleri kötü olan oyuna geçeceğiz.
Burada biber salçaları var.
Biber salçaları. Yardımı bulduk. Aha. Hiçbir şey yok.
Yardım bul ya hani.
Yardımı götüne sok.
Yatak odasında biri var.
Öldü. Barış. Göt deliğin kaç karış. Yar, her şeyden haberim var. Götünüz.
Kanka ba baltayla üzerime atladı adam. Oğlum korkunç oyun ya.
<laughs> Ben de jumpscare yemedim.
Arkada böyle yapıyorsun ki bak şunu yapıyorsun şunu.
<laughs>
Sercan sen önden git kanka bu sefer.
Hadi adam gibi oyna.
Tamam.
Önden gidiyorsun Sercan.
Tamam, nereye gideceğim?
Git. Gitme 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 yanına.
Benzin falan alalım, yardımcı olsun.
Aşağı. Aşağı in. Bak bak burada aşağıda yol var.
Aşağı Sercan. Aşağıda.
Nasıl bir çocuk görmeyeceğiz zannettin değil mi?
Hiçbir şey yok. Aman koyayım çocuğa.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Oh.
Oo, bir Ebonivon aşığı
Hello.
Hello.
daha hiç şaşırmadım.
E.
My name is Gustavo, but you call me Gus.
Açılmıyor.
Kapıyı nasıl açacağız?
Açılmıyor.
Çekiş var mı?
Nereye gittiniz?
Mına.
Amına neresi? Ananın amına.
Ananın.
Oh.
Oğlum girişi bul çık.
Ben Sercan'ı takip ediyorum.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Galiba buradan bir şey bakacağız. Burayı araştırmadık ki. Sahla tahla. Baba. Beni ciğerci Mustafa Kemal'e getiren
Bence buradan.
Baba hiçbir şey yok ki burada ya.
Dede dede beni kampa getiren bak.
Yardım nerede oğlum?
bitmemiş demek ki. Gelin be. Ananı sik. Ha.
Tim mi?
Hiçbir şey yok. Buraya girdik mi?
Deneyelim.
Buraya girdik gibi diyor.
Girdik galiba şu.
Evet oradan geldim ben, hatta yukarıya çıktım.
Ya da
Üst kata.
Oğlum biz buradan gelmedik mi ya?
ya da bu merdivenden çıktık. Merdiven.
Alt katı tam kontrol ettik mi abi?
Yo, direkt üst kata çıktık.
E o zaman alt kata inelim.
Gelin alt kata inelim, evet.
Bismillah, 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 bismillah.
Bu Roblox videosu YouTube'a atılsın.
Bismillah, bismillah.
Başlıkta ROBLOX'ta çok korktuk deyip profilde bir tane resmim olsun.
Çığlık attığımız yerleri koy.
Böyle bir resmim olsun. Thumbnail de olsun.
Aa burada bir adam var. O adama ne oldu?
Bu adama ne oldu? Ananın am.
Üzerinde bir şey yazıyor.
Anam
Okuyorum.
Oku.
Oku.
Ne kadar kötü bir şans.
Bu kadar mı?
Sonunda ee, kaçmak için lazım olan anahtarı buldum. Bu ananı sikeyim. E, aşalter attı.
Kim o?
Aman tanrım, aman tanrım ne oluyor?
Ya heyecan yapma Mithat abi. Ananın amı oluyor dedim ya.
Bacınızı sikeyim, neresin lan? Amına koyayım çocuklara ha.
Aşağıda galiba.
Amına koydum onlara.
Anahtarı bul.
Oo,
O zaman
Aha.
bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
kesinlikle alt kata inmemiz lazım. Böyle şeyler genelde alt katta olur.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Hello.
Ben şeyim, neydi o adamın adı?
Teşekkürler. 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 Sercan durmadan dolaş.
Ananı sikeyim, bir şey geliyor. Bu ne?
Selamünaleyküm.
<laughs>
Torunu öl. Ya benim var ya o dedemin götünü sikeyim ya o dedemin. O dedemin amına koyayım ben. O dedem bizi getirdiği yeri sikeyim.
Sana Mustafa Kemal'e getiren deden. O adam çıktığı yere girmemiz lazım. Ebo gel.
Kanka adam hala benim yanımda.
Neredesin?
Gel.
Fena patlattı beni.
Üst katta adam.
Burada burada. Burada arkadaşlar gelmeyin.
Gel amına kodum oğlu.
Cuk Master'ım. Cuk Master'ım. Cuk Master'ım.
Koyu kovalıyor.
Cuk Master'ım. Böyle şeylerle çok uğraştım ben. Resident Evil Village'de daha zorlarını gördüm. Gelebiliyor mu buraya?
Bana niye getiriyorsun? Aa buraya çıkamıyor. Aa! Çıkamadım yukarıya.
Eee eee eee. <laughs>
Aşağı iniyorum. Böyle bir şey ben seni kendime.
Sen niye Zula gibi konuştun? <laughs> Aşağı iniyorum. Selamun aleyküm.
Okay, okay. I like my business rebel.
Bomba atıyorum.
As far Jello, light skin, bellow. I stop, bellow. I'm a king you walk below.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Anahtar yok.
Gladio kazandı.
Anahtar nerede ki acaba?
Adam şeyin orada. Ananı sikim aşağı katta buldum.
Anahtar nerede?
Anahtar bence canavarın olduğu yerdedir. Anam.
Nasıl mı buradan geldiniz?
Evet kanka, canavarın olduğu yerde bence anahtar. Çünkü canavar oraya boşuna konmaz.
Canavar e, yola uzanmış.
Emre yalaka.
Dur ben bir okuyayım.
Anahtarı buldum.
Buldun mu?
Anahtarı buldum.
Kanka adamın yazdığını okuyorum. Ee, bu mekan bir tane adam tarafından kovalanıyor dedi.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Daha da kötüsü ondan kaçarken anahtarı düşürdüm diyor. İki floorboard arasına düşürmüş olabilirim diyor. Daha fazla zamanım yok.
Anahtarı buldu buldu.
Levye bul şimdi.
He öyle mi?
Yetmedi, anahtarı götümüze soktuk, bir de levyeyi bulacağız.
Bir levye buradadır büyük ihtimal.
Bir tane şeyde bulmuştuk ya, otogar gibi bir yer vardı.
Levye
Bir Ebonivon aşığı daha
Orada bir sürü şey vardı, çekiç mekiç.
Evet ben oradayım şu an.
Oraya gideceğiz galiba.
Ne oradayım da hiçbir şey yok burada.
Ne haber, nasılsın? Buradan kapıya kısılsın.
Ne bak bura.
Aa evet. Levi nasıl yok ya burada? Allah Allah.
Parlıyor mu peki Ebo? Anahtar falan.
Beyaz gibiydi gözüküyordu ama dibine yaklaştım da yani. Anahtarı aldım oğlum ben.
Yo yani anahtarın belirli oluyor mu hani görece evet bunu alabiliyoruz.
Bak böyle oluyor. Gel buraya. Tepeye çıkın.
Bak buradayım.
Tamam.
Neredesiniz? Nereye tamam. Geri zekalı. Bunun üzerine niye bekliyorsunuz? Tamam diyorsunuz. <laughs> Geri zekalı. İkisi de salak tamam diyor ya bir de. Gel bak böyle oluyor. Gördün mü?
Ha.
Görebiliyor musun?
Okey. Şimdi üst tepesine çıktım, ben tepesine çıktım.
Almışım ya, almışım.
Yok almadın, anahtar almak için levye bulacağız şimdi ya.
Ne oluyor? Kimi kovalıyor?
Kovalıyor beni. Beni kovalıyor.
Yo Rab. Yoruldu orospu oğlu. Kimi kovalıyor?
Oo, bir Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Beni.
Merdiven inemiyor. Mal amına kodum çocuğu. Ananı yarrak inemiyor.
İniyor iniyor. İniyor.
Buralarda levye yok ama ya.
Tam adamı alt kata çektim. Üst katta araştırma yapalım.
E burada levye mevye hiçbir şey yok ki be canım be.
Isaac Tayfun. Aa buldum.
Buldun mu?
Evet.
Zemini açmak için kullanabilirsiniz diyor. Zemin neredeydi?
Neredeydi o zemin?
Şuradaydı galiba. Gelin. Ha bak burada.
Nerede?
Gel.
Nereden gittiniz beni de alın ha? Tamamdır, gördüm sizi.
Bir canavar geliyor.
Burası zemin mi?
Anahtarı aldım.
Tamam.
Bir gel yanıma, beni takip et.
A, çıkış yolu en alt katta.
Neredeydi?
Bodrum'a inmemiz lazım.
Aha adam mı orada?
Buradan.
Nereden?
Buradan.
En aşağı in, en aşağı in merdivenlerden.
Neredesin bu? Sesime gel.
Siz zannettim onu, siz zannettim. Hmm.
Gel.
Geldim.
Aha.
Hadi buradan gidelim.
Açtım kapıyı.
Geliyorum Sercan Zurna.
Gelin. Gel gel buradan buradan. Gel gel. Ananı sikeyim, sıkıştım.
Dedemiz neden bize böyle bir şey yapmış ya?
Arkamda mı? Ananı sikerim.
Arkamızdan bir şey kovalıyor.
Dalma kelepçesi canım yürek. Aha.
Bana error verdi.
Bana error vermedi.
Bir yer açılıyor. Ananı sikeyim bir yer.
Dedenin fanteziye bak ya. Dede büyük ihtimalle sapığın teki büyük ihtimal arkadaşlar.
Bence var o yaratık dede amına koyayım.
Dedem oysa eğer o dedeyi sikeyim ya. Buruşmuş götünden hem de.
Dede dede. Ben varım, siz yoksunuz.
Bizde de biz varız, sen yoksun.
Ben yokum daha odaya girmedim. Sipariş verdim pizzayı. Verdim verdim canım, bekliyorum pizzayı. Ayıp ama. Çok...
Allah Allah.
İlk defa Twitch'ten izliyorum. Aramıza hoş geldin Furkan'ım. Merhabalar.
Kanka ben ben tek başıma oynuyorum.
Pizzeria denilen bir yerden söylüyorum.
Ben de şu an
Oğlum bende şeyde kaldı ya. Birinci sıra yap iki baya böyle yükleme ekranında kaldı. Hala deva devam etmiyor. Hala daha buradayım.
ben de yüklendi, yanımdasın ama A F K duruyorsun.
Tam diğer map'e geçelim. Son map. Anasını sikeyim bunun.
Nasıl geçeceğiz?
Oo, bir Ebonivon aşığı
Neyli pizza biliyor
Hayır bizim
daha.
musun? Sucuklu.
sıralamamız var.
Sucuklu kaşarlı.
Judy'yi oynamadık. Judy'ye de çok ediyorlardı.
Geldim.
Judy'ye girelim. Ben giremiyorum sizin olduğunuz yere.
Tamamdır.
Çıkıyoruz mu?
Nasıl Judy'ye ya?
Ben giremiyorum. Beni attı. Beni davet atabiliyor musunuz beni?
Nasıl attı ya?
Bilmiyorum. Attı beni.
Nasıl davet atacağız?
İleride yaratık var. Burada burada yaratık, gel gel. Koş bakayım ileri doğru, kırmızı ışığa doğru. He, yaratık.
Oo.
Oh. Very interesting.
Ho.
Sercan. Biz galiba sana davet...
Efendim.
Aa. Büyük babamın pusulasını gördüm, bulduk.
Aha götünü sokuyor.
Listen.
Aa.
İblis ikideki köye benziyor.
Hmm, hmm. Fren bir yiyişmeye başlasak burada. Ne dersin? Kanka bir şey söyleyeyim mi Sercan?
Ananı.
Bu oyun çöp.
Hı.
Çıkalım bundan.
Judy'ye girelim. Judy'deyim ben şu an.
Tamam, Judy'ye geleceğim.